Alacağım.
Salatalığımız var, fasulyemiz var, domates var, kabak var.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 30 yıldır yapıyoruz, 30-35 yıldır yapıyoruz.
Tohumlarınız peki?
Tohumlarımız, ata tohumlarımız, kendimiz çıkartıyoruz tohumlarını. Yalnız çıkartıyoruz da yer yurt kalmadı zaten. Ekmeye, biçmeye yerimiz kalmadı.
Zamanı fasulyede.
Evet, hasat zamanı.
Ne kadar bir alanda nasıl topluyorsunuz, zor mu?
Kendi elimizle topluyoruz, eşimle topluyoruz işte. Yani o kadar fazla biliyorum fasulyenin toplaması biraz çok zahmetli. Onun zahmetli olduğu için ben de çok ekmedim fasulyeyi. Az ektim.
Tamam.
Kimse yok, eşimle ikimizik. Çocuklar gelmiyorlar. Vallahi şu anda gelecek nesile zor.
Ata tohumunu üretecek kimse yok. Yani biz dedi, ben dedemden babamdan geliyor benim çiftçiliğim, reçberliğim. Ben yapıyorum ama bu karşımdaki komşum yapıyor. Aşağıda birkaç kişi. Yani komple bu arazinin komplesi reçberde. Hep bitti apartmanlar, betonlar olduğu müddetçe bitti, reçberlik yok. İthal tohumun kalitesi yüksek, yalnız ikincisi yok. O da İsrail tohumları. İsrail tohumu şimdi genelde komple çiftçilerin hepsi İsrail tohumu alıyor. Yani bir defa alıyor, ikinciye yok. İthal tohumun dökümü fazla oluyor. Ama işte bizim eski tohumlarımız bu yüzden kayboluyor. Her sene güzün tutuyoruz, çıkartıyoruz tohumu, kurutuyoruz. Ertesi sene ekiyoruz. Domatesi kendim yapıp çıkartıyorum tohumunu, kendim ekiyorum. Kendimiz fideliyoruz.
İsrail tohumu bir kez ekiyorsun, daha da alamıyorsun.
Dağılamıyor. İsrail tohumunda yok. Yani Sivas'ın çoğunda yani mesela köylerde ekiyorlar. Fasulye ekiyorlar. İkincisi yok. Bir defa ekiyorsun. Ertesi seneye daha çıkmıyor.
Tekrar para verip tekrar
Tekrar para veriyor. Dünya bir para veriyorlar. Bir etek para döküyorlar.
Abla bir daha bana bakar mısın? Tamam.